Türbe yapmak. Vehhabiler diyor ki, mezarlar üzerine türbe yapmak ve türbelerde namaz kılmak ve orada hizmet ve ibadet edenlere kandil yakmak ve ölülerin ruhlarına sadaka adamak caiz değildir. Harameyn halkı şimdiye kadar kubbelere, duvarlara tapındı. Sünniler ve Şiiler bunun için müşriktir. Bunları öldürmek, mallarını yağma etmek helaldir, kestikleri leş olur. Cevap: Türbe oda demektir. Türbe yasak olsaydı, Eshab-ı kiram, Resulullah Efendimiz'i ve Hazreti Ebu Bekir'i ve Hazreti Ömer'i oda içine defnetmezlerdi. Türbe ölüye tapınmak için yapılmaz. Ona sevgi ve saygı göstermek ve okumaya, dua etmeye gelenleri yağmurdan, güneşten korumak için yapılmaktadır. Mecmaül Enhür'de diyor ki, Muhammed bin Hanefiye, Abdullah bin Abbas'ı defnedince kabri üzerine çadır kurdu. Ziyaretçiler üç gün bu çadırda okudular. Eshab-ı kiramın yolunda olan türbe yıkmaz, türbe yapar. Keşfün Nur'da diyor ki, alimlerin, velilerin kabirleri üzerine türbe yapmak, onları cahillerin hareketlerinden korumak içindir. Camiül Feteva'da ve Tenvir'de kabir üzerine kubbe yapmak mekruh değildir diyor. Cahillerin peygamberi ve evliyayı yaratıcı sanmalarından korktuğumuz için türbeleri yıkıyoruz sözü küfürdür. Firavun da böyle söylemişti. Fesat çıkarıyor diyerek Musa aleyhisselamı öldürmeye kalkmıştı. Allahü Teala peygamberini ve evliyasını seviyor. Onların istediklerini yaratıyor. Onlarsa Allahü Teala'ya ve peygambere ve evliyaya ve bütün Müslümanlara suizan ediyorlar. Müslümanlara suizan etmek haramdır. Peygamberler ve evliyalar diriyken de ölüyken de bir şey yaratamazlar. Allahü Teala'nın yaratmasına sebep olurlar. Evliyanın ruhları kabirdeki bedenleriyle alakalıdır. Hadis-i şerifte öldükten sonra da hayatta olduğum gibi bilirim, anlarım buyuruldu. Diri veya ölü olan bir veliden feyz almak, faydalanmak için onu sevmek ve hürmet etmek lazımdır. Cahil halk ölüyü toprak altında hareketsiz görünce onu kendinden aşağı sanır. Türbeyi, sandukayı da herkesin saygıyla ziyaret ettiğini görünce o da saygılı olur. Yani türbe ölü için değil, dirilerin saygılı olup veliden istifade edebilmeleri için yapılmaktadır.
Ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki, kabir üzerine süs için, övünmek için türbe yapmak haramdır. Unutulmamak için olursa mekruhtur. Meyyiti hırsızdan, hayvandan korumak içinse mekruh olmaz. Önceden yapılmış türbeye defnetmek caizdir. Resulullah, oğlu İbrahim'in kabrini bir karış yüksek yaptı ve sıvattı. Bir gün İbrahim'in kabri yanından geçerken bir yerini açılmış görünce burasını kapattığı Hülasa'da yazılıdır. İslam alimlerinin hiçbiri türbeleri puta benzetmemiş, en aşırı yazanı haram olacağını bildirmiştir. Türbe ziyaret ederek evliyaya tevessül eden Müslümanlara hiçbir alim suizan etmemiş, kötülememiştir. Vehhabi Fethül Mecid kitabında diyor ki, İbn Hacer-i Mekki Zevacir kitabında kabirler üzerine kubbeler yapmak büyük günahtır. Müslüman meliklerinin, valilerinin bu kubbeleri yıkmaları vaciptir. Önce İmam-ı Şafii'nin kubbesini yıkmalıdır diyor. Halbuki İbn Hacer-i Mekki Hazretleri Zevacir kitabında kabirler üzerine kubbe yapmak büyük günahtır demiyor. Umumi, yani herkesin gömüldüğü ve vakıf kabristanlardaki türbeleri yıkmalıdır. Çünkü yer kaplayarak Müslümanların gömülmelerine mani olurlar buyuruyor. Yoksa türbe yapmaya, türbe ziyaretine haramdır, küfürdür demiyor. Ayet-i kerimelerin ve hadis-i şeriflerin manalarını değiştirmekten haya etmeyenlerin, ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarındaki bilgileri de değiştirerek, yazarak Müslümanları aldatmaya kalkıştıklarının açık bir vesikası da, İbn Hacer-i Mekki Hazretlerine yaptıkları bu iftiradır. İbn Hacer-i Mekki Hazretleri buyuruyor ki, Peygamberlerin türbelerinde namaz kılmak sahihtir. Mekruh dahi değildir. Peygamberler mezarlarında diridirler. Fakat onların hayatları her bakımdan bizim hayatımız gibi değildir. Yemeleri, içmeleri, ibadet yapmaları lazım değildir. Meleklerin hayatına benzer. Lezzet almak için ibadet yaparlar. Çünkü kabir hayatında Cenab-ı Hakk'ı müşahedeleri dünyadakinden daha mükemmeldir. Sudan'daki İslam alimlerinden Tahir Muhammed Süleyman Maliki, Zahiretül Fıkhil Kübra kitabında diyor ki, Şeyh Advi, kabirler üzerine türbe yapmak dört şartla caiz olur dedi. Kabir yeri, meyyitin mülkü olmalıdır. Türbede fesat, bid'at yapılmamalıdır. Türbeler zevk ve tefahur vasıtası olmamalıdır. Kabirdeki veliye alamet niyetiyle yapılmalıdır. İbn Teymiyye'nin sapık sözlerinin kıymeti yoktur. Medine'nin bir tanecik Baki kabristanına ilk olarak Osman bin Mazun defnedildi. Resulullah bu süt kardeşinin kabrine mübarek eliyle büyük bir taş dikti. Kabir taşı dikmek sünnet olduğu bundan anlaşılmaktadır.
Medine'deki türbeleri mezhepsizler yıkmıştı. İkinci Sultan Mahmud Han hepsini yeniden yaptırdı. Birinci Cihan Harbi'nden sonra İngilizler burasını Osmanlılardan alıp Abdülaziz'e verdiler. Tekrar hepsini yıktırdı. Mübarek binaları, hatta Zemzem kuyusu üzerinde birinci Abdülhamid Han'ın yaptırmış olduğu sanat eseri binayı yıktılar. Resulullah'ın dünyaya teşrif ettiği mübarek evi de yıktılar. Yerine çarşı yaptılar. Hücre-i Saadet'ten sonra ilk yapılan türbeler, Baki kabristanında Resulullah'ın mübarek zevcelerinin kabirleri üzerine yapılmış olan kubbedir. Zeynep binti Cahş radıyallahu anha validemiz pek sıcak günde vefat etmişti. Hazreti Ömer kabir kazılırken cemaati güneşten korumak için kabir üzerinde çadır kurdurdu. Çadır uzun zaman kabir üzerinde kaldı. Bundan sonra kabirler üzerine çadır, çardak, zamanla türbeler yapıldı. İslamiyet'te ilk tabut da yine Zeynep validemiz için yapıldı. Hazreti Ömer cenazeye mahremlerinden başkasının gitmesine izin vermemiş, Eshab-ı kiram bundan üzülmüştü. Esma binti Ümeys, Habeş'te tabut gördüm, cenazeyi örtüyor dedi. Bunun anlattığı şekilde tabut yapılıp bütün eshabla birlikte gidilerek defnedildi. Mümin, mümin kardeşinin aynasıdır. Evliyanın kabirlerine giderek Allahü Teala'dan bir dilekte bulunurken onları vesile etmek, vesile olmaları için onlara yalvarmak caiz olduğu çeşitli yollardan ispat edilmektedir. Maide suresi otuz beşinci ayeti kerimesinde mealen, Ey müminler! Allahü Teala'dan korkun ve ona yaklaşmak için vesile arayın buyuruldu. Bütün tefsirler vesilenin Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği şeylerden her biri olduğunu bildiriyor. Nisa suresinin sekseninci ayetinde mealen, Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur buyuruldu. Bunun içindir ki İslam alimlerinin çoğuna göre birinci ayeti kerimedeki vesile Resulullah demektir. Böyle olunca peygamberleri ve onların varisleri olan velileri, salih Müslümanları vesile etmek, onların yardımlarıyla Allahü Teala'ya yaklaşmak caiz olmaktadır. Peygambere karşı söylemek, yalvarmak küfür ve şirk olsaydı, namaz kılanların hepsinin kafir olması lazım gelirdi. Muhammed bin Süleyman'ın Eşşeddül Cihat'ta yazılı fetvasına göre Vehhabilerin de kafir olmaları lazım olurdu. Çünkü her Müslüman namazda otururken Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah diyerek Resulullah'a selam vermekte ve o yüce peygambere dua etmektedir.
Kabirleri ziyaret etmekte ve evliyayı vesile ederek dua etmekte faydalar vardır. Çünkü İbni Asakir'in bildirdiği ve Künûzü't Dekâik'te yazılı hadis-i şerifte, mümin, mümin kardeşinin aynasıdır buyuruldu. Dare Kutni'nin bildirdiği hadis-i şerifte, mümin, müminin aynasıdır buyuruldu. Bu hadis-i şeriflerden anlaşılıyor ki, ruhlar birbirlerinin aynaları gibidir. Birbirlerinde görünürler. Kabir başında o veliyi düşünüp vesile eden kimsenin ruhuna, velinin ruhundan feyz gelir. Hangisinin ruhu zayıfsa kuvvetlenir. Birleşik iki kaptaki sıvı gibidir. Yüksek olan ruh zarar eder. Kabirdekinin ruhu aşağı derecedeyse ziyaret edenin ruhu sıkıntı duyar. Bunun içindir ki İslamiyet'in başlangıcında kabir ziyareti yasak edilmişti. Çünkü mezarda olanlar cahiliye zamanından kalmış olanlardı. Müminler de ölmeye başlayınca kabir ziyaretine izin verildi. Peygamberin veya bir velinin kabri ziyaret edilince o veli düşünülür. Hadis-i şerifte salihler düşünüldüğü zaman Allahü Teala merhamet eder buyuruldu. Bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki kabir ziyaret edene Allahü Teala merhamet eder. Merhamet ettiği kulunun duasını kabul buyurur. Kabir ziyaret edilmez, peygambere, evliyaya tevessül olunmaz sözünün senetsiz bir düşünce, bir görüş ayrılığı olduğu meydandadır. Ben öldükten sonra hac eden bir Müslüman beni ziyaret ederse, diriyken ziyaret etmiş gibi olur hadisi şerifi, bu inanışı kökünden çürütmektedir. Kabir ziyaretinin lazım olduğunu göstermektedir. Bu hadisi şerif vesikalarıyla Künûzü't Dekaik kitabında yazılıdır. Kabrimi ziyaret eden beni diriyken ziyaret etmiş gibi olur hadisi, hücre-i saadeti ziyaret ederek faydalanmayı emir buyurmaktadır. Onu diriyken ziyaret eden çok faydalanarak ayrılırdı. Mübarek kabrini ziyaret edenlerin de böyle ayrılacaklarını bu hadis-i şerif bildiriyor. İslam alimlerinin büyüklerinden Abdülkadir Geylani, Muhyiddin Arabi, Takiyüddin Ali Sübki, Ahmet İbni Hacer-i Mekki ve Abdülgani Nablusi Hazretleri, Peygamberin, evliyanın kabirlerini ziyaret edip onlara tevessül ederek Allahü Teala'dan af ve merhamet istemek caiz olduğunu vesikalarla ispat etmişlerdir. Yusuf Nebhani Hazretleri Şevahidül Hak kitabında o yüksek alimlerin kitaplarından uzun yazılar ve vesikalar alarak Hindistan'daki Vehhabileri rezil etmektedir. Vehhabi Fethül Mecid kitabının yüz on birinci sayfasında La ilahe illallah diyerek Allah'tan başka şeylere tapınmayanların malı ve canı haram olur hadisi şerifini yazarak yalnız kelime-i tevhidi söylemek insanın kanını ve malını kurtaramaz. Bugün kabirlere ve ölülere tapınanlar böyledir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de bildirilen cahiliye müşriklerinden daha kötüdür diyor.
Bazıları da müşrikleri nerede bulursanız öldürünüz mealindeki ayeti kerimeyi de ileri sürerek Müslümanları öldürmeyi, mallarını yağma etmeyi istiyorlar. Hurufilerin ve cahillerin küfür ve şirk olan sözlerini yazarak tasavvufa ve tasavvuf büyüklerine saldırıyor. Ağaçlara, taşlara, mezarlara tapınanlar için olan hadis-i şerifleri yazarak kabir üzerine türbe yapmak, kabir ziyaret etmek şirktir, küfürdür diyorlar. Taştan, ağaçtan, bilinmeyen mezardan teberrük elbette şirktir. Fakat peygamberlerin ve evliyanın kabirlerini ziyaret edip, onların bereketiyle Allahü Teala'dan feyz ve bereket beklemeyi bunlara benzetmek ahmaklık ve cahilliktir. Bu yüzden milyonlarca Müslümana küfür ve şirk damgasını basmaksa Müslümanlar arasında bölücülüktür. Ümmeti Muhammed putlara tapmaz. Es-Savaikul İlahiye fi Reddi Alel Vehhabiye'nin yazarı, büyük alim Süleyman bin Abdülvehhab-ı Necdi, Mehmet bin Abdülvehhab'ın kardeşidir. Kardeşinin İngilizlerle işbirliği yaparak ortaya çıkardığı Vehhabilik yolunun hatalı olduğunu vesikalarla ispat etmektedir. kırk dördüncü sayfasında diyor ki, yolumuzun bozuk olduğunu gösteren vesikalardan biri de Sahihayn denilen iki doğru hadis kitabında, yani Buhari ve Müslim kitaplarında bildirilen hadisi şeriftir. Bu hadisi şerifi bildiren Ukbe bin Amir diyor ki, Resulullah minbere çıktı. Kendisini minber üzerinde son görüşüm buydu. Benden sonra müşrik olmanızdan korkmuyorum. Dünyaya düşkün olarak birbirinizi öldürmenizden, böylece geçmiş kavimler gibi helak olmanızdan korkuyorum buyurdu. Resulullah kıyamet gününe kadar ümmetinin başına gelecek olan şeylerin hepsini haber vermiştir. Yukarıdaki sahih hadisi şerif, ümmetinin putlara tapmayacağını, bundan emin olduğunu haber vermektedir. Bu hadisi şerif bidat yolunu temelinden yıkmaktadır. Çünkü Vehhabi kitabı, ümmeti Muhammed'in hepsinin putlara taptıklarını, İslam memleketlerinin putlarla dolu olduğunu, türbelerin puthane olduklarını söylüyor. Türbelerden yardım, şefaat isteyenlerin kafir olduklarına inanmayanlar da kafirdir diyor. Halbuki Müslümanlar asırlar boyunca kabirleri ziyarete gitmiş, evliyaya tevessül ve istigase eylemiştir. Böyle yapanlara hiçbir İslam alimi müşrik dememiş, Müslüman olarak tanımışlardır. Başınıza gelecekler arasında en çok korktuğum şey şirktir hadisi şerifinin, şirki asgarı bildirdiği diğer hadisi şeriflerden anlaşılmaktadır. Şeddad bin Evs ve Ebu Hüreyre ve Mahmud bin Lebib'den gelen böyle hadisi şeriflerin hepsi, Resulullah'ın ümmetine şirki asgarinin gelmesinden korktuğunu bildiriyorlar.
Hadis-i şeriflerde bildirildiği gibi olmuş, Müslümanların çoğu şirki asgara yakalanmışlardır. Siz bu şirki asgara şirki ekber diyor, böylece Müslümanları tekfir ediyorsunuz. Müslümanlara kafir demeyen müminlere de kafir damgasını basıyorsunuz. Hadika'nın dört yüz elli birinci sayfasında, ey insanlar, çok gizli olan şirkten sakınınız hadisi şerifini açıklarken buyuruyor ki, bu şirk yalnız sebepleri görmek, Allahü Teala'nın yarattığını düşünmemektir. İşleri sebeplerin yaptığına inanmak, Allahü Teala'ya şerik yapmak olur. Görünen, düşünülen şeyleri şerik yapmaya şirk-i celi yani açık şirk denir. Şer'an, aklen ve adetle sebep olan şeylerin yaptığına inanmaya şirk-i hafi yani gizli şirk denir. Abdülhak-ı Dehlevi Hazretleri Eşyatül Lemaat hadis kitabının birinci cilt ellinci sayfasında diyor ki, putlara tapmaya şirk-i ekber denir. Küfür olan şirk budur. Riya ile yani gösteriş için ibadet, iyilik yapmaya şirk-i asgar denir. Bu küçük şirk küfür değildir. Bu şirklerin ikisi de şirk-i celidir. Sebepler yaratıcı değildir. Hadikadan aldığımız yukarıda yazılı hadis-i şerifte, ruhlardan ve ölülerden bir şey istemeye şirk denmiyor. Görünen veya görünmeyen şeylerden ve insanlardan bir şey isterken, yani sebeplere yapışırken, bu işi sebeplerin yaptığına inanmaya şirk deniyor. Kısacası sebeplere yapışmak sünnettir. Sebeplerin yaptığına inanmak şirktir. Sebepler bir şey yapamaz. Allahü Teala'nın yaratmasına sebep olurlar. İşleri yapan sebepler değildir, Allahü Teala'dır. Hazreti Musa hastalanınca ilaçsız da Allahü Teala şifa verir diyerek ilaç kullanmadı. Allahü Teala ilaç kullanmazsan şifa vermem buyurdu. İlaç kullanınca iyi oldu. Fakat sebebini merak etti. Allahü Teala tevekkül etmek için benim adetimi, hikmetimi değiştirmek mi istiyorsun? İlaçlara tesir veren kimdir? Elbette tesirleri yaratan benim buyurdu. Canlı veya cansız herhangi bir sebebin her istediğini yapabileceğine, yani yaratacağına inanmak, onu Allahü Teala'ya şerik yapmak olur. Bu inançla ondan bir şey istemek, ona ibadet etmek olur. Sebebin yaratacağına inanmayıp sebebe yapışınca, Allahü Teala'nın yaratacağına inanmak, sebebe tapınmak olmaz. Sebebe yapışmak olur. Müslümanlar dirilerden, ölülerden ve görünenlerden ve görünmeyenlerden bir dilekte bulundukları zaman, bunların her istediklerini kendilerinin yapacaklarına inanmıyorlar. Sebebe yapışınca dileklerini Allahü Teala'dan bekliyorlar. Allahü Teala'nın yaratacağına inanıyorlar. Bunun için Müslümanların ruhlardan ve ölülerden bir şey istemeleri, bunlara tapınmak, onları mabut yapmak olmaz.
Allahü Teala her şeyi sebeple yaratıyor. Sebeplere yapışmamızı emrediyor. Bunun için dileklerimize kavuşmak için bunların sebeplerine yapışıyoruz. Sebeplere yapışmamız şirk olmuyor. Günah olmuyor. Fakat sebeplerden beklemek şirk oluyor. Her istediklerini yapabileceklerine inanarak onlardan beklemek şirk-i ekber oluyor. Allahü Teala'nın verdiği kuvvetle yapacaklarına inanmak şirk-i hafi oluyor. Sebeplerden beklemeyip, onların yapacaklarına inanmayıp, yalnız Allahü Teala'nın yaratacağına inanarak dileği yalnız Allah'tan beklemek Müslümanlık oluyor. İslam dinine uymak oluyor. Müslümanların ölülerden ve ruhlardan dilekte bulunmaları böyledir. Böyle meşru dilekte bulunmaya tevessül ve istigase denilmektedir. Ölüden veya diriden dilekte bulunanın ibadet mi yoksa tevessül mü yaptığını, yani niyetinin ne olduğunu anlamak için dilekte bulunurken İslamiyet'in dışına çıkıp çıkmadığına bakılır. İslamiyet'in dışına çıkıyorsa, yani onun gönlünü hoş etmek için haram işliyor veya farzı yapmıyorsa, ona tapındığı anlaşılır. Görülüyor ki, diriden dilekte bulunurken, onun gönlünü hoş etmek için İslamiyet'in dışına çıkan vehhabiler müşrik olmaktadırlar. İslamiyet'in dışına çıkmadan tevessül eden Müslümanlarsa, Allahü Teala'nın emrini yapmakta, yani sebebe yapışmaktadırlar. Bunlara müşrik diyenlerden tevili olmayanları kafir olur. İnsan kendi nefsinin isteklerine, yani şehvetlerine kavuşmak için İslamiyet'in dışına çıkarsa nefsine tapınmış olur. Fakat nefse tapınmaya dinimiz şirk dememiştir. Yani bunlar kafir değil, fasık olurlar. Yalan üstüne yalan, iftira üstüne iftira. Vehhabi Fethül Mecid kitabının yüz kırk ikinci sayfasında diyor ki, Eshab ve onlardan sonra gelenler, peygamberden başka kimseyle bereketlenmedi. Peygambere mahsus olan şeylerde kimse ona ortak olamaz. Cevap. Bu da yazarın yalanlarından biridir. Hazreti Ömer yağmur duasına çıkarken Hazreti Abbas da bereketlendi. Mesela Mevahib-i Ledünniye tercümesinde vardır. Ehl-i sünnet kitaplarının hiçbiri Resulullah'la bereketlenmek yalnız ona mahsustur, başkalarıyla bereketlenmek caiz olmaz dememişlerdir. Başkalarıyla da bereketlenildiğini bildirmişlerdir. Allahü Teala'nın sevdiği kullarının kabirlerini ziyaret ederek onlardan bereketlenmeyi Lat ve Uzza putlarına tapınmaya benzetmek, Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere iftira etmektir. Hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'e yanlış mana veren kafir olur buyuruldu. Kitabın müellifi manaları şüpheli olan ayet-i kerimelere yanlış mana vererek ehli İslam'a müşrik diyor.
Yine aynı kitabın iki yüz otuz dokuzuncu sayfasından başlayarak diyor ki, hadis-i şerifte insanların en kötüsü, kıyamet kopacağı zaman diri olanlardır ve kabirleri mescit yapanlardır buyuruldu. İslamiyet'ten önce mezarlar mescit yapılmıştı. Bu ümmetin sonra gelenleri cahiliye ehlinden de ileri gitmiş, sıkıştıkları zaman Allah'ı unutuyorlar. Ölüleri ilah yapıyorlar. Ölülerin kendilerinden istenilenleri yapacaklarına inanıyorlar. Abdülkadir Geylani dua edenleri işitir ve yardım eder diyorlar. Onun gaybı bildiğini sanıyorlar. Halbuki o ölmüştür. Böyle söyleyenler kafirdir. Kur'an'ı inkar etmiş oluyorlar. İbn Kayyım, mezarların üzerindeki kubbeleri yıkmak vaciptir dedi. İmam-ı Nevevi, her ne niyetle olursa olsun kabir üzerine türbe yapmak haramdır dedi. Mezarlıklar pis olduğu için orada namaz kılınması yasak edildi diyenler yanılmaktadır. Çünkü peygamberlerin mezarları pis olmaz. İbn Hacer-i Heytemi, Kebair kitabında mezar üzerine kubbe yapmak büyük günahtır. İslam hükümet adamlarının bu kubbeleri yıkmaları lazımdır. Önce İmam-ı Şafii'nin türbesini yıkmalıdır dedi. Burada da Müslümanlara iftira etmektedir. Müslümanlar her gün beş kere Allahü Teala'ya ibadet ediyor, ona yalvarıyorlar. Böyle olan bir kimse için Allah'ı unutuyor demek açık bir yalancılıktır. Müslümanlar ölüye tapınmaz. Allahü Teala'nın sevdiği kullarının, hatta her ölünün mezarda işittiğini hadis-i şerifler bildirdiği için onun mezarına gidip onun sebebiyle Allahü Teala'ya dua ediyorlar. Meyyitten vesile olmasını, şefaat etmesini istiyorlar. Ölü her dilediğini yapamaz. Diri de her dilediğini yapamaz. Fakat Allahü Teala sevdiği kullarının ve en önce peygamberlerin dualarını kabul buyuracağını söz vermiştir. Müslümanlar peygamberlerden ve evliyadan bir şey yapmalarını istemez. Allahü Teala'nın bir şeyi vermesi için dua etmelerini ister. Evliya, kabir başına gelenin dilediğini işitir. Bunu vermesi için Allahü Teala'ya dua eder. Allahü Teala da duasını kabul eder. İbn Hacer buyuruyor ki, Şafii alimlerinden birkaçı yukarıdaki hadis-i şeriflerden alarak altı şeyin büyük günah olduklarını bildirmişlerdir. Bunlardan biri kabirleri mescit yapmaktır. Çünkü hadis-i şerifte peygamberlerin kabirlerini mescit yapmayınız buyuruldu. Kabirleri mescit yapanlara lanet edildi ve salihlerin kabirlerini mescit yapanların kıyamet günü insanların en kötüleri olacakları bildirildi.
Mezarı mescit yapmak demek, ona karşı namaz kılmak demektir. Bunun içindir ki Şafii alimlerimiz, peygamberlerin ve evliyanın mezarlarına karşı onlara saygı olarak namaz kılmak haram olur dediler. Haram olması için iki şart lazımdır. Biri, kabirdekinin sayılı, büyük bilinen kimse olması, ikincisi, namazın ona karşı olmasını niyet etmektir. Mezara kandil yakmak da ölüye saygı için olunca haram olur. Mezar etrafında dönmek de böyledir. Bunlar saygı için değilse mekruh olacağı anlaşılmaktadır. Kabre secde ederek saygı göstermek, ona tapınmak olur. Buysa büyük günah, hatta küfürdür. Hanbeli alimlerinden bazıları, kabir yanında saygı namazı kılmak büyük günahtır ve küfre sebep olur. Böyle yapılan türbeleri yıkmalıdır dedi. İbni Hacer-i Mekki Hitemi'nin Fetevâ-i Kübra Fıkhiyyesi'nin Mısır baskısı cenaze kısmında diyor ki, her meyyitin gömüldüğü umumi kabristanda mezar üstüne türbe yapılmaz. Bunları yıkmalıdır. Umumi olmayan mezarlıktaki türbelerin yanına meyyit gömmek için türbeleri yıkmak caiz değildir. on yedinci sayfasında diyor ki, umumi olan kabristana türbe yapmak haramdır. Yapılmış olanı yıkmalıdır. Vakıf olan kabristanda ve sahibinden izin almadan bunun kabristanına bina yapmak da haramdır. Kendi mülkünde veya başkasının izniyle onun mülkünde türbe yapmak mekruhtur. yirmi beşinci sayfasında diyor ki, umumi kabristanda türbe yapmak çok yer kaplayarak başkalarının ölülerini gömmelerine mani olduğu için haramdır. Umumi kabristandaki türbeleri yıkmalıdır. Şafii alimlerinden çoğu bunun için İmam-ı Şafii'nin türbesinin yıkılmasına fetva vermiştir. Çünkü bu türbe umumi kabristandadır. Görülüyor ki İbni Hacer-i Mekki her türbe haramdır ve yıkılmalıdır dememiştir. Evliyanın kabirleri üzerine türbe yapmanın caiz olduğu Camiül Feteva'da, Keşfün Nur'da ve Usul-i Erbaa'da açık yazılıdır. Sual: Türbe eşiği öpmek, örtüsüne dokunmak, o eşyadan medet ummak, içinde yatan zatı tanrılaştırmak, bunlar küfürdür deniyor. Cevap: Bir şeyin küfür oluşu, edille-i şer'iye denilen dört delilden birisiyle anlaşılır. Türbe örtüsüne dokunmaya küfür demek, Kur'an-ı Kerim'e yapılan bir iftiradır. En cahil bir insan bile türbede yatan zatı tanrılaştırmaz, ona yaratıcı demez. O zatı yaratıcı bilmek elbette küfür olur. Bir kimse türbedeki zatı yaratıcı bilirse, isterse hiçbir yere dokunmasın, zaten kafir olur. O zatı yaratıcı bilmeden örtüye dokunmak niye küfür olsun?
Fetevai Hindiye'de ana babanın kabrini öpmenin caiz olduğu bildiriliyor. Ana babanın kabrini öpmek caiz olunca, onlardan daha kıymetli olan evliya veya peygamber türbesini öpmek elbette caiz olur.